Mavi ile yeşilin buluştuğu, gönlünde Atatürk sevgisinin en üst noktalara eriştiği güzel Gemlik'in güzel insanları. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Gemlik fay hatlarının üzerinde ve Gemlik Belediyesi'nin birinci gündemi kentsel dönüşüm. Kentsel dönüşüm bir belediye başkanının belediyenin kıt imkanlarıyla başaracağı bir iş değildir. Bunun için genel yönetimin doğru kanuni düzenlemeler yapması ve uzun vadeli, faizsiz ya da çok düşük faizli, çok uzun sürede ödenecek kredilerle ve kamu destekleriyle kolaylaştırıcı bir rol oynaması lazım. Bunun için Gemlik Belediye'mizin çabalarını görüyoruz, destekliyoruz. Buradan bütün Bursa ve Türkiye kamuoyuna hükümeti kentsel dönüşüm konusunda birincisi samimi olmaya, ikincisi gayretli olmaya, üçüncüsü bu işi parti işine dönüştürmemeye, partizanlık yapmamaya davet ediyorum. Diğer bir taraftan da şöyle bir noktadayız. Eğri oturup doğru konuşalım. Bu parti uzun süredir, uzun süredir siyaset kalesinin başarı kapısını açamıyordu. Çok çabalar sarf ettik, çok mücadeleler verildi ama yüzde yirmi beşlik cam tavan bir türlü kırılamıyordu. Aday belirleme sürecinde biz kendi bildiğimizi yapmadık. Ne yaptık? Size sorduk. Gemlik'te önce memnuniyet anketi yaptık bütün Türkiye'deki gibi. Baktık ki Gemlik partiyi değiştirdiniz, belediyede de bir değişiklik istiyoruz. Bir bayrak değişimi, bir yeni nefes, yeni kan istiyoruz dediniz. Adayların hepsini topladık, sıraladık, anket şirketine verdik. Sizleri aradılar. Sizlerin beklentilerine baktılar ve aday belirleme noktasında Şükrü Başkan'ın, Şükrü Deviren Başkan'ın ismi ön plana çıktı. Dedik ki siyaset sokağın sesini dinleme işidir. Madem ki böyle diyorsunuz, adayımız Şükrü Başkan'dır dedik ve büyük başarıyı sizinle birlikte yaşadık.
Bu bütün Türkiye'de böyle oldu. Eğer ankette bir kadın öndeyse kadını aday yaptık. Bir genç öndeyse genci aday yaptık. O gece ilk güzel haberi Kilis'ten aldık. Zaten Gemlik'ten rekor bekliyorduk. Bütün Türkiye'den Amasya'sından Kastamonu'suna, Kırıkkale'sinden Ege'nin tamamına, dokuzda dokuz Ege'deki illerin hepsini aldık ve yüzde altmış beş nüfusun yüzde altmış beşini, ekonominin yüzde seksenini temsil eden bütün belediyeleri ortalama yüzde otuz sekiz oy oranıyla ve kırk yedi yıl sonra partimizi birinci parti yaparak o seçimlerden çıktık. Hep beraber, hep beraber çalışmaya devam edeceğiz. Didinmeye devam edeceğiz. Her yerde konuşun, her yerde anlatın. Ben bıkmadan usanmadan yüz beş seçim mitinginde emeklilerin dertlerini konuştum. Onlara dedim ki sekiz çeyrek altın alıyordun AK Parti geldiğinde. Yap hesabı, doğru dediler. Git kuyumcuya sor. Aç bilgisayara bak. iki bin ikide emekli maaşı kaç çeyrek altın alıyor? sekiz altın. Türkiye'de her hesap şaşar, altın hesabı şaşmaz. Bugün maaşını çek, on iki bin beş yüz, git al, üç çeyrek altın almıyor bile. Beş tane, beş tane çeyrek altın kayıp, beş tane. Şimdi Allah için oturalım düşünelim. Herhangi bir emekli bir çeyrek altını böyle cebine koysa, Gemlik'te kuyumcudan alsa, çeyrek altını cebine koysa, eve varsa, baksa ki yok, bir çeyrek altın kayıp, durabilir mi? Çıkar hemen sokağa, ben bunu nerede düşürdüm diye arar, doğru mu? Şimdi bir emekli değil, her emekli. Bir çeyrek altın değil, beş çeyrek altın. Bir sefer değil, her ay kaybediyor. Vallahi aramak lazım. Nerede kaybettiysen orada bulacaksın. Sen onları bir seçim sandığında kaybettin, gelecek seçim sandığında bulacaksın. Gelecek seçim sandığında bulacaksın. Biz belediyeleri borç devraldık mı aldık? Bursa Belediyesi en borçlu belediyelerden bir tanesi. Ne kadar borcu var biliyor musunuz? S G K'ya devlete bırak, o dört milyar diyorlar. üç milyar, dört milyar. Piyasaya, müteahhitlere, bankalara, içeriye dışarıya toplam otuz milyar borcu var. otuz milyar.
Şimdi S G K'nın bütün Türkiye'den bin küsur belediyeden alacağı doksan milyar, bizim sadece AK Partili Bursa Belediyesi'ni devraldık, alacağımız otuz milyar. Aradaki farka bakın. Ve bu doksan altı milyar için konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor ya, yüzde seksenini kendi belediye başkanları yapmış borcu. Daha geçen sene vergi borcunu sildiği kırk üç tane firma var. Yandaş müteahhitler. Bunların en palazlanmışlarına beşli çete diyoruz. Beşli çete. Onların tam ne kadar borcunu silmiş biliyor musunuz? altı yüz altmış milyar. Bütün belediyelerin S G K borcu doksan altı milyar. Beşli çeteden kırk üç firmasına beşli çetenin sildiği para altı yüz altmış milyar. Altı katı. Getireceksin meclise kanunu. Oturacağız, konuşacağız. Geçmiş dönemden o yediğiniz, içtiğiniz, biriktirdiğiniz ve devlete ödemediğiniz o paraları bize ödetemezsiniz. Onların faizlerini kaldıracaksın. Ana parasını böldüreceksin. Herkese eşit davranacaksın. Onun üzerinden bu işleri yapacağız. Ha, haciz koyarım. Koy. Vatandaş da hizmete kimin engel olduğunu görür. Söyledim, bir daha söyleyeyim. Hesap yapıyormuş, akla bak. Bütün arabaları bağlayın diyor belediyenin. Çöpleri toplayamasınlar. Patlayan kanalizasyona gidemesinler. Ortalığı çöp götürüyor deyip siyaset yapacakmış. Bak Tayyip Erdoğan, hiç bu işlere kalkışma. Gerekirse başta genel başkan, bütün milletvekilleri, bir milyon altı yüz bin C H P'li ellerimizle o çöpü toplarız. Yine sana kendimizi muhtaç etmeyiz. Sizleri seviyoruz, sizlere güveniyoruz. Partinize güvenin, başkanlara sahip çıkın. Siz başkana emanetsiniz, başkan size emanet. Başkanı size emanet ediyorum. Hepinizi de Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.